Telgrafçı Akif diye bir türkü var. Hüseynik'ten çıktım şeher yoluna, can ağrısı tesir etti koluma diye başlayan malum bildiğiniz türkü. Onun hikayesinin geçtiği yolda yukarı Harput'a doğru çıkacağım. Saat 13.30. Videoma başlarken ilk bisiklet videosunu çeken yeğenim Miraç'a da selam söylüyorum. Miraç, bu turu senin için yapıyorum. Evet, yolun girişini geçtik. Yol başladı. Buralardan hiç gitmemiştim. Harput'a kadar neler bekliyor bizi.
Lokman Hoca, bu Telgrafçı Akif var değil mi bir de?
Evet, evet, evet.
Nedir bunun hikayesi?
Uyanık. Efendim bu telgrafçı Akif Hüseynik'te oturuyor. Harput'ta telgrafhanede, PTT'de yani o zaman telgrafhanede çalışıyor. Kız kardeşiyle Hüseynik'te oturuyor. Rahatsız, kalbinden rahatsız. Fakat dalyan gibi bir çocuk. Hani Türkiye'de de tenezzüle sığılmıyor. 1,90 boyunda aslan gibi çocuk. Bir gün Harput'a çıkarken şehir yolunda peki ecel geliyor. Boynuna biniyor. Orada ruhunu teslim ediyor çocuk. Çok genç yaşta. Tabii Harput'un o meçhul olan yazarları hemen bu türküyü yakıyorlar. O genç çocuk hayatının baharında veda ediyor hayata. İşte bu acı olay üzerine bu türkü yakılmış oluyor. Hüseynik'ten çıktım şeher yoluna. Can ağrısı tesir etti koluma. Yaradanım merhamet et kuluna. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme. Bilmem şu feleğin bana cevrine.
Hayır çocuklar.
Evet. Saat 2'ye geliyor. Hava 35 derece.
Hüseynik'ten çıktım şeher yoluna, can ağrısı tesir etti koluma yaradan. Merhamet et kuluna, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine.
Evet. Fetemet Baba Türbesi.
Telgrafın direkleri sayılmaz Atik Hanım. Baygın düşmüş ayılmaz böyle canlar. Teneşire koyulmaz, yazık oldu. Yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine. Yazık oldu, yazık şu genç ömrüme, bilmem şu feleğin bana cevrine.
Evet, sonunda asfalta ulaştık. Yol kenarında nohut tarlası varmış. Daldım. Artık göz hakkı, burun hakkı, ne hakkım varsa alıyorum. Susattığını biliyorum. Çok susatıyor. Suyum da çok sıcak, kaynıyor neredeyse böyle. Yedim nohutu. Biraz kendime geldim, dinlendim. Çok güzel o nohutun üstündeki tuz. Oo, böyle var ya, müthiş bir şey ya. Turlarda yanıma üşendiğimden mi desem, yük olmasın diye mi yiyecek almıyorum. Önüme bir şey çıkınca da çok seviniyorum böyle ya. Çok güzel oluyor.
İleride suyumuzu da içtik mi? Oho. Çok güzel. Böyle çeşmeye varınca direkt matardaki suyunuzu dökmeyin. Çünkü bazı çeşmeler akmıyor. Susuz kalabiliyorsunuz. Şu an biraz soğusun diye açtım.